Arkadaşlar merhabalar, Coin Vadisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ftx tr borsasından en az 150 TL değerinde ödül nasıl kazanacaksınız? Yapmanız gerekenler nelerdir? Bunları dilimiz döndüğünce adım adım anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öyleyse lafı çok da uzatmadan dostlar, haydi geçelim videomuza.
Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, anlatımımıza hemen devam edelim. Dostlar, ftx tr borsası bildiğiniz üzere yeni açılan bir borsa. Normalde FTX borsasından zaten bütün videolarımda sıklıkla sizlere bahsediyorum. FTX borsasından da bahsetmemin nedeni şuydu: komisyon kesintisinin olmaması arkadaşlar. Mümkünse herkesin orada hesabının bulunmasını gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi ftx tr borsasına geçelim. Arkadaşlar, ftx tr borsasında TRX'in listelenmesi bugün yapılacak. Daha doğrusu yapıldı. Saat 21 itibariyle bunun listelenmesi yapıldı şu an arkadaşlar. Bunun da listelenmesini kutlamak amacıyla ftx tr böyle bir etkinlik düzenlemiş. Yapmanız gerekenler çok basit. Öncelikle şurayı bir okuyalım arkadaşlar. Etkinlik süresi bugün dediğim gibi 6. ayın 28'inde saat 21 itibariyle başlamış bulunuyor. 7. ayın 8'ine kadar da devam edecek. Etkinlik detaylarına hemen şöylece bir göz atalım. 2,5 milyon TL değerinde TRX ödülünü paylaşmak için arkadaşınıza referans olabilirsiniz demişler. Etkinlikte eski ve yeni kayıt yaptıracak tüm ftx tr kullanıcıları için 2,5 milyon TRY değerinde TRX ödül havuzu bulunmaktadır. Ödül havuzundan hak kazanmak için kullanıcıların iki basit görevi tamamlaması gerekmektedir. Bu görevler nelerdir dostlar? Hemen onlara geçelim. Görev 1, FTX TR'ye üye olun ve KYC yani kimlik doğrulamanızı tamamlayın demiş. Arkadaşlar bunu yapmak çok basit. Ben bugün birkaç saat önce yaptım zaten. Kimliğim doğrulandı. Hemen sizler de bu videonun sonrasında kimliğinizi doğrulayabilirsiniz ve sonrasında hemen yapmanız gerekeni burada. Hemen ona da geçelim, onu da yapabilirsiniz. Görev 2 neymiş? Etkinlik süresi boyunca TRX TRY işlem çiftinden 100 TR'ye yani 100 Türk Lirası veya daha fazla alım veya satım işlemi yapın demiş. Yani arkadaşlar 100 TL ile bir alım bir de satım yapacaksınız. Görev 2'yi de tamamlamış olacaksınız. Belirtilen iki görevi tamamlayan yeni kullanıcılar 150 TL'ye ödül kazanacak demişler. Evet arkadaşlar, burada hemen bir not daha var. Orayı da bir okuyalım. Eski ve yeni tüm kullanıcılar görev 1. FTX TR'ye arkadaşlarınızı referans kodunuz ile davet edin. Etkinlik süresi boyunca davet ettiğiniz ve etkinlik süresince iki görevi tamamlayan her arkadaşınız için 100 TL'ye ödül kazanın demiş. Yani arkadaşlar siz buraya girdiniz.
ftx tr borsasına 100 TL değerinde bir para yatırdınız. O 100 TL ile al sat yaptınız. Tabi bu al satı TRX TRY çiftinde yapacaksınız. Ben birazdan onları size göstereceğim. Arkadaşlar bu işlemi de yaptıktan sonra 150 TL'lik bir ödül kazanıyorsunuz. Bunun dışında üyeliğinizi yaptınız ve sonrasında referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Sizin yaptığınız bu görevi arkadaşlarınızın da yapması durumunda 100 TL ödül daha kazanıyorsunuz. Yani her referans başına da 100 TL kazanmış oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir fırsat. Bunu kimse kaçırmasın istiyorum. O yüzden videosunu da çekmek istedim. Hemen şurayı da okuyalım dostlar. Yukarıdaki iki görevi de tamamlayan yeni kullanıcılara 150 TRY değerinde TRX verilecektir. Kazananlar ilk gelen önceliği alır esasına göre toplamda 100 TRY'yi aşan ilk TRX alış satış işleminin zamanı baz alınarak belirlenecek olup ödül havuzu bitene kadar etkinlik devam edecektir demişler. Burada da bir ödül havuzu var. Bu yüzden ödül havuzu dolmadan bir an önce kaydınızı tamamlayıp işlemlerinizi yapmanızda fayda var. Daha önce üye olmuş fakat kimlik doğrulamasını tamamlamamış kullanıcılar kampanya sürecinde kimlik doğrulamalarını tamamlamaları ve TRX TRY işlem çiftinde 100 TL'ye veya daha fazla alım veya satım işlemi yapmaları halinde 100 TL'ye değerinde ödüle hak kazanacaktır demişler. Burada TRX'ten bahsetmiş arkadaşlar. Buraları geçiyorum zaten. Hemen şurayı da okuyalım. Arkadaşlar FTX TR ödülleri ödül hesaplama süresinden sonra 7 gün içinde ödül kazanan FTX TR hesaplarına yatırılacaktır. Yani arkadaşlar ödül hesaplama süresi neydi? Hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7. ayın 12'sine kadar sürecekmiş. 7. ayın 9'undan. Burada ne diyordu? Hemen tekrar bakalım. Ödülleri ödül hesaplama süresinden sonra 7 gün içinde. Yani şu tarihten 12'sinden sonra 7 gün içerisinde yaklaşık 20'sine kadar en geç ödülleriniz hesabınıza yansımış olacaktır. Dönüştür bölümünden yapılan işlemler dikkate alınmayacaktır denmiş. Arkadaşlar hile yapmaya çalışmayın. Burada onu belirtmişler. Buna da dikkat edin. Haksız avantaj sağlamaya çalışanları, kendi kendine işlem yapanları yasa dışı şekilde kayıt olan hesapları diskalifiye etme hakkını saklı tutar demişler. Direkt ban yersiniz, o yüzden bunlara gerek yok. Öyleyse hadi geçelim, nasıl buraya para yatıracaksınız? Hemen o detayları aktaralım sizlere. Şimdi arkadaşlar videonun alt kısmına bıraktığım referans kayıt linki üzerinden FTX borsasına kaydınızı yaptınız. KYC'nizi doğruladınız ve sonrasında buraya para yatıracağız. Yapmamız gereken buradan TR'ye yatırma kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar Ziraat, Vakıfbank, Akbank, Fiba Banka. Bu bankalar üzerinden 7/24 havale edebiliyorsunuz buraya. Bu bankalar dışında hesabınız varsa, yani bunlar yoksa mesai saatleri içerisinde para atmanız gerekecek. Bu yüzden arkadaşlar varsa bu banka hesapları üzerinden buraya para göndermenizde Sizler için çok daha hızlı olacaktır. Mesela arkadaşlar Akbank giriyorsunuz. Burada zaten görüyorsunuz bilgileri. Hesap adına bunu yazıyorsunuz. IBAN bölümüne bu IBAN'ı kopyalayıp şuradan yapıştırabilirsiniz. Arkadaşlar bu banka hesapları üzerinden FTX TR'ye paranızı gönderebilirsiniz. Şurada birkaç önemli not var. Bunlara lütfen dikkat edin. Ne demiş arkadaşlar? Türk lirasını havale veya EFT ile sadece sizin adınıza açılan kişisel banka hesabınızdan göndermeniz gerekmektedir. Buna çok dikkat edin. Başkasının hesabından buraya para göndermeyin. Yani sizin adınıza olması gerekiyor. Hesabınıza paranız ulaşmaz arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, buraya dediğim gibi en az 100 TL. Siz yine de arkadaşlar riske atmayın. Buraya en az bir 105 TL yatırmaya bakın. Çünkü ne olur ne olmaz al sat yaparken ağ ücretleri falan kesilecektir illaki. Onu da riske atmadan işlemimizi burada tamamlayalım. Sonrasında arkadaşlar buraya para yatırdınız. Hemen şu bölümde zaten TRX, TRY görüyorsunuz açılmış. Saat 9'da açılmıştı zaten. Hemen buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben de para yatırmadım henüz. Biraz da yatıracağım. Video sonrasında ben de parayı yatırıp işlemi tamamlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan ne kadar elinizde varsa zaten şuraya yazıyorsunuz. Mesela 105 TL yatırdınız. Buraya 105'i yazıyorsunuz. Ve şuradan zaten al kısmı açılacaktır. Buradan TRX'i alıyorsunuz. Aynı şekilde aldıktan sonra buradan TRX sat bölümü var. Buraya gelip elinizde ne kadar TRX olduysa şuraya miktarını yazıyorsunuz TRX'in. Sonrasında da satma işlemini tamamlıyorsunuz. Yapacağınız işlem bu kadar basit. Bu görevi de yapan herkes arkadaşlar ödül almaya hak kazanmış olacaktır. Bir an önce dediğim gibi yapmaya bakın arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu.
Premiumbeat.com.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.